Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçerdem. Gene gaz maskeleri ve gaz maskesi kullanımı üzerine özellikle taktik kullanımda, hani gaz maskesi anlamda sizlere kısa bir çalışma yapmak istedim. Esasında gaz maskeleri ve kullanımı üzerine artık bir video serisine dönüşmüş bir hani e, video grubu. Bu anlamda özellikle gaz maskeleri üzerine yapmış olduğum oynatma listesinin kendisini seyretmenizi öneririm. Fevkalade tatmin edici olacaktır. Bakın şimdi dostlar. Özellikle taktik kullanım anlamında şimdi bazı gaz maskeli çatışma çalışmaları hani yapıldığına bazen hani internette en azından bazı taramalar yaparken şahit oluyorum. Ee, şimdi bakın Amerika'da özellikle hani bu ikiz kulelere düzenlenen saldırıdan sonra bir furya çıktı. Anti terör, anti terör, anti terör. Ardından da olayın marketing tarafı, ardından da hatta hani böyle çok ciddi bir e, krizde bulunan bir silah sanayi ardından bir hızlandı şöyle. Olayın marketing tarafıydı aslında. Bu esnada bir dünya poligon e, aynı zamanda şey yaptı. Çeşitli eğitimler verdi, gaz maskeli atışlar falan diye, anlıyor musunuz? Ama bunlar dediğim gibi olayın marketing tarafıydı. Yani çok da böyle abartılacak bir olay değil. Neden? Gaz maskesi filtresi ister önde olsun ister yanda, sivillerin kullanımında e, hep kaçış ekipmanı olmuştur. Azami on on beş dakika içerisinde gaz saldırısı yapılan yerden kaçmak için. Alternatifi nedir derseniz, yangında kullanım. Yani şimdi e, yaşadığımız eve bir saldırı oldu, ev yanıyor, ne yapacağız? Gaz maskesini takıp silahlı çatışmaya gireceğiz olayı. Böyle bir şey ne yazık ki yapabilmeniz esasında mantık çerçevesinde değil. Çünkü evin içi çok hızlı bir şekilde duman dolacak ve zehirli gaz dolacak. Evin içindeki e, ısı inanılmaz yükselecek. Zaten yanacaksınız, dumanda boğulacaksınız. Ayrıca oksijen aynı zamanda yanmayla tükeneceği için zaten yüzde on sekizin altına düşerse oksijen miktarı normalde bu sefer havasızlıktan boğulacaksınız. Anlıyor musunuz? E, bu anlamda zaten yani evde gaz maskeli silahlı çatışma. Şimdi e, çalışmaları yapacağınıza en hızlı şekilde evi tahliye ve evden kurtulma, yani yangından kaçma tatbikatı yapmanız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Ee, şimdi Zehirli gazlar kullanılırsa peki ne olur konusu. Kim kullanır zehirli gazı konusu. Bir e, videoda daha bakın bu şekilde anlattım bu olayı. Ee, göz yaşartıcı gaz, sinir gazı her neyse bunları devlet kullanır. Özellikle polis kullanır. Askeri görevlerde özel kuvvetler kullanır. Anlıyor musunuz? Yani o tip bir çalışma polis özel harekata veya özel kuvvetlere karşı yapılıyordur. Böyle bir çalışma yapmanın bir alemi yoktur. Haliyle insanlara hani bir çalışma metodu gösterirken dostlar, aynı zamanda doğru senaryo içerisine girmek lazımdır. Çünkü bu aynı zamanda bizim niyetimizin ne kadar gerçek veyahut ne kadar akla uygun olduğunu gösterir. Şimdi niyetimiz gerçek değilse de, akla uygun değilse de her durumda insanlara faydalı olamayız ama niyetimiz kötüyse ancak kötü insanlara faydalı oluruz. Bu anlamda bir senaryoları bir düzgünleştirmemiz lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani eve atılan bir gaz bombası durumunda nasıl çatışırız? Senaryosu çalışılacak bir senaryo değildir. Bir eve girip çatışmaya e, girmek olayı da gene hani çalışılacak bir senaryo değildir. Biz kimiz ki bir yere gaz bombası atıp ardından içeri giriyoruz? Biz siviller gidip bir yerleri mi basıyoruz? Bakın, bunlar gerçekten hastalıklı stratejilerdir, hastalıklı çalışmalardır. Amerika'da böyle hastalıklı çalışmalar belki yaptırılmış poligonlarda ama Amerikalılar zaten hastalıklı bir toplum. Hatta dünyanın en hastalıklı toplumu. Dünyanın en hastalıklı toplumuna özenmeyin. Akıl sağlığı yerinde insanlar böyle çalışmalar yapmazlar ve benim şaşırdığım, hicapla karşıladığım şey. Ne yazık ki bu çalışmaları yapan insanların pek çoğu gerçekten üniversite eğitimi görmüş, iyi eğitimli kimseler ki pek çoğu gerçekten üstelik bilindik iyi üniversitelerden mezun. Ve bu insanlar gerçekten böyle şeyleri nasıl ortaya koyabiliyorlar? Şaşırıyorum. Anlıyor musunuz dostlar? Yani taktik kullanım anlamında kısacası. Şimdi ee, gaz maskesinin doğru sol tarafta, mesela filtresinin sol tarafta olması tamam, dipçiye baş yaslayabilmek anlamında faydalıdır ama yanan bir evden çıkışta size bir fayda sağlamayacaktır. Bu şekilde alıp tüfeğe böyle tamam mı takılın kuyruğuma çıkıyoruz yangında diyeceğinize en kuvvetli ihtimal evdeki çoluğun çocuğun annenizin babanızın birilerinin şöyle kucaklanıp hızlı bir biçimde evden çıkartmak ihtiyacı olacağını öncelikle planlamalısınız. Anlatabiliyor muyum? Esas üstünde çalışmanız gereken strateji o. Ve bir de gaz bombasına karşı çalışmak. Ne kadar saçma bir strateji. Kim atacak ki o gaz bombasını, ona karşı ben silah kullanmayı çalışacağım. Veyahut bir yerleri mi basacağız gaz bombası atıp veya içeriye sis bombası atıp.
Anlatabiliyor muyum dostlar? Taktik kullanım bile olsa eninde sonunda gaz maskesi sadece özel timlerin, polislerin, askerlerin ve jandarmaların operasyonel kullanımına uygundur. Anlıyor musunuz? Ve bir evin içinde çıkacak bir yangında e, azami on beş dakika içerisinde tehditten tamam uzaklaşmanız lazım ama e, ateş, ısı, sıcaklık, zehirli gaz miktarı o kadar hızlı yükselecek ki, ısı o kadar hızlı yükselecek ki dakikalarınız var. Dakikalar içerisinde o ev yaşanmaz hale gelecek. Tahliye çalışacaksınız, kurtulma çalışacaksınız. Bu işin taktik çalışması ne yazık ki bu. Anlıyor musunuz? Ya Amerika'daki ruh hastalarına çok rica edeceğim, özenmeyin. Orada işin marketingi yapıldı. Ve çok da başarılı oldular. Bütün dünyayı korkutmayı başardılar. Ve bu öyle bir korku ki viral bir biçimde bütün dünyaya hızlı bir şekilde yayıldı. Adamlar bütün dünyanın ödünü patlatmayı çok güzel başardı. Evet dostlar, bu da böyle bir video. Yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazası belası günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.